Sevgili anne babalar, erkek çocukların ergenlik gelişimine bakacak olursak, erkek çocuklarda ergenlik gelişimi 9-14 yaş arasında olmakta. Ortalama 11,5 yaşında erkeklerde olmaktadır. Ve ergenliğin ilk bulgusu yumurtalıkların büyümesidir. Yumurtalıklar büyümeye başladıktan 6 ay sonra ancak kasık kıllanması başlamaktadır. Kasık kıllanmasının başlamasıyla beraber penis büyümeleri de meydana gelmeye başlar. Ondan sonra testis büyüdükten sonra 13,5 yaş civarında koltuk altı kıllanması başlar. Erkek çocuklarda ses değişikliği 13 yaşın civarında başlar ve 15 yaşında ses değişikliği tamamen oturur. Erişkin tipi ses değişikliği, ses ortaya çıkar yaklaşık olarak. Özellikle erkek çocuklarda sakal oluşumu da yine aynı şekilde sesin tamamlandığı dönemi, yani 15 yaş civarında sakal gelişimi olmakta ve böylelikle ergenliğin cinsiyet özellikleri kazanılmış olmaktadır. Erkek çocuklarda ergenlik bulgularının 9 yaşından önce başlaması erkendir. Mutlaka araştırılması lazımdır. Aynı şekilde 14 yaşından sonra ergenlik bulgularının olmaması da erkek çocuklarda ergenliğin gecikmesi olarak tanımlanmakta ve mutlaka o açıdan değerlendirilmesi gerektiğini vurgulanmaktadır.